Antlitz Diagnostik kırk yıl Çin'de kalmış. Çinler nasıl insanları teşhis ediyor, tedavi ediyor diye kırk yıl. Sadece yüzden bakarak, dilden bakarak hastalıkların teşhisi, dilden hastalıkların teşhisi. Bütün Türklerin hemen hemen yüzde doksan dokuzunun dilinin ortası yırtıktır. Bu pankreasta problem var demek. Siyah çay içenlerde olur. İki, Türklerin dilinin sağ tarafı diş izi vardır. Karaciğerde problem var, yağlanma var demek. Üç, dilinin böyle baktığınızda sol tarafında diş izleri vardır. Midede gastrit var. Dalakta problem var demek. Dört, dilin ortasındaki yırtık arkaya doğru gidiyorsa, dil kökünde böyle beyazımsı, sarımsı, kahverengi tabakalar varsa bağırsaklarda sorun var demektir vesaire vesaire. Hemen hemen hepsi Türklerde var. Nereden biliyorum? Almanya'da binlerce insan <laughs> dilini inceledim. Antlitz Diagnostik denir buna. İlk bulan Uygur Türkleridir. Çinliler geliştirmiştir. Türkler yatıp uyumayı sevdiklerinden buluş yapmışlar ama geliştirmemişler. Yatmışlar, uyumuşlar üstüne. Uygur Türkleri. Dilinin sağında solunda çizik yok. Hindistanlara baktım yok. Çinlere baktım yok. İngilizlere baktım yok. Almanlara baktım yok. Türklerde var. Çok çay içenler. İngilizler çayı suyla, sütle içtikleri için onlara pek dokunmuyor. Çay Türk tarzı demlenirse kanseri tetikler. Çünkü tanin içerir. Yani en az beş dakika demleniyor Türk tarzı. Japon tarzı, Çin tarzı çay demlersen kansere karşı etkili. Türk tarzı demlersen kansere sebep olur. Yani üç dakikadan fazla demlenen çay tanin içerdiği için bağırsakları kurutur, çürütür, bozar. Japon tarzı içersen Japon ne yapıyor? Sıcak suyu alıyor, sıcak su. İçine çayı koyuyor, şöyle çalkalıyor. Bir buçuk dakika, iki dakikayı geçmiyor.